Değerli izleyiciler, merhaba. Ben Deniz Kudret AYYILDIR. Yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Bu video paylaşımım 2021 yılına ilişkin beklentilerimde bir değişim var mı, yok mu? Bu soruya cevap vermek için oluşturdum ve bu konuya ilişkin zaten biraz sonra sizlere güncel bilgilerimi paylaşacağım. Ama onun öncesinde sizlere bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Şimdi şu anda biz Mart ayını tamamlayacağımız bir sürece giriyoruz ve bu haftayla itibaren oluşan fiyatlama davranışları, özellikle borsa fiyatlama performansı, insanların özellikle bu tür zamanlarda neler yapabildiğini, neler yapamadığını görmemize imkan tanıyor. Yani olası alternatif senaryoda beklenmeyen fiyat hareketleri gerçekleştirildiği zaman da siz bu duruma karşın hazırlıklı mıydınız, değil miydiniz? Buna karşın panik yaptınız mı? Yanlış kararlar verdiniz mi? Bunların hepsi sizlere ciddi anlamda tecrübe kattı. Yani para kaybetmiş de olabilirsiniz, para kazanmış da olabilirsiniz ama ciddi bir tecrübe kazandırdığını söyleyebiliriz. Tabii ki bilinmeyen bir haber akışına hazırlıklı olamazsınız, İçeriden bir bilgi gelmediği müddetçe. Ama işte benim sizlere özellikle eğitim konusunda üzerinde ısrarla durmuş olduğum husus buydu. Yani eğer siz pozisyonunuzda doğru bir risk yönetimi yaparsanız, alternatif bir görüntüde katlanabileceğiniz zarara katlanırsanız ondan sonra kafanız rahatlar. Yani neden kafanız rahatlar? Bir pozisyon kapandığı zaman yeni pozisyonlar için doğru bir psikoloji oluşturabilirsiniz. Ama o pozisyon kapanmazsa otomatik olarak ne olacaktır? Siz o negatif düşünce yapısı içerisinde kalmaya devam edeceksiniz. Yani hissede almış olduğunuz şirket batmadığı müddetçe sizin zararınız tabii ki belli bir zaman sonra telafi edilecektir. Ama bu psikoloji sizlere yeni pozisyonlanmalarda doğru bir algı oluşturmayacaktır. İşte yatırımcılara özel bölümde açmış olduğum 6 tane ayrı ayrı video paylaşımı. Bu 6 ayrı video paylaşımının her birinin kategorisine ilişkin oynatma listesinde vermiş olduğum işte teknik analiz eğitimi, temel analiz eğitimi, yatırımcı psikolojisi, risk yönetimi eğitimi, bunların hepsi sizleri bugüne hazırlamaktır. Bu sebeple de biliyorum bu video çalışmalarına çok fazla rağbet gösterilmiyor Türkiye'de. Tabii ilgilenenler var, onları tenzih ederek konuşuyorum ama bunları yapmazsak, yani kendimizi geliştirmezsek bu tür olumsuz senaryolarda canımız ciddi anlamda yanacaktır. Hiçbir şey kesin ve kaydi değildir. Bu sebeple de ne yapmamız gerekiyor? Ayağımızı yorganımıza göre uzatmamız gerekiyor.
İyi bir eğitim almak ve bu eğitimimizi piyasaya uyarlamamız gerekiyor. Ama eğitim konusunda baştan sorun yaşarsak otomatik olarak piyasanın işleyiş mekanizmasına bir anlam veremeyiz. Bu da sizi uzmanlıktan amatörlüğe getirir. Ama uzmanlar bu tür kriz zamanlarını fırsata çevirenlerdir. İşte sizlerin de bu tür zamanları fırsata çevirebilmesi için mevcut kendinizi geliştirme sürecini ilerletmeniz gerekiyor. Ben bu konularla alakalı paylaşımlarımı yapıyorum. Yapmaya da devam edeceğim. Ama tabii ki burada özellikle kısa vadede para kazanma isteği ve bu istekle birlikte eğitimden ziyade sonuca gidecek çalışmalara odaklanıyor olmanız işte burada soru işaretleri oluşturuyor. Bu uyarımı dikkate almanızı ümit ediyorum. Şimdi 2021 yılına ilişkin hangi paylaşımları yapmıştım ben? Dünya ekonomisine ilişkin düşüncelerimizi, Türkiye ekonomisine ilişkin düşüncelerimi makro çerçevede aktarmıştım. Akabinde daha sonra ons altın, ons gümüş, dolar Türk lirası ve gram altın alakalı görünümü izah etmiştim. Türkiye tarafında enflasyonun %16'ya kadar bir yükseliş kaydedebileceğini, yılı da %12, %13 civarlarında kapatabilme ihtimalimizi aktarmış. Faizin de işte enflasyondaki o düşüşlerle birlikte indirim politikasına giderken de %13, %14 bandında kapatabilme ihtimallerini sizlere aktarmıştık yılın başında. Tabii benim burada yanılmış oldum. Twitter'da da paylaşmıştım burada. %16'yı ben zirve olarak görüyordum. 16'dan sonra belirli geri çekilmeler olur ve Merkez Bankası da buna karşın reaksiyon verir şeklindeydi. Ama geldiğimiz bu noktada enflasyon şu anda %15.61, %16'nın da üzerinde bir reaksiyon vereceğini ve daha sonra da mevsimsellik faktörüyle birlikte aşağı yönlü eğilimine devam edeceğini söyleyebiliriz. Tabii yılı %12, %13 bölgesinde kapatabilme senaryosu hala teorik anlamda gündemimizde. Belki ne olabilir? %13 yerine %13,5'a doğru revize etmiş olabilir ama şu anki görüntüde ben enflasyonla alakalı yıl sonu beklentimi değiştirmiyorum. Keza faizle alakalı da beklentimi değiştirmiyorum ama faizle alakalı bir soru işareti oluşturmak istiyorum. Malum Merkez Bankası Başkanı değişti. Bu sebeple de faiz oranında, yani %19'luk faiz oranında agresif bir indirim yaparlar mı yapmazlar mı? Tabii ki iktisadi kurallar çerçevesinde yapılmaması gerekiyor ama büyümeye odaklı bir görüntü oluşursa, yani enflasyon umursamaz, sadece büyüme odaklı davranılacaksa o zaman farklı senaryolar konuşulabilir. Orada bu seviyenin de altına görülebilir ama ben bu seviyenin altına düşebileceğini düşünmüyorum. Tabii ki makroekonomik çerçeve ve kur fiyatlama reaksiyonları da buna bağlı olarak değişecek. Şimdi hemen teknik tarafa geçelim. Teknik tarafta dolar Türk lirası ile başladı.
İlk etapta ne demiştik? İşte 2021 yılına 7.42 civarında başlayan dolar Türk lirasında iyimser tahmin, ideal tahmin ve kötümser tahmin paylaşmışım hatırlarsınız. İyimser tahmini 8.35.86, yani yuvarlak hesap 8.36, ideal tahmin 8.79, kötümser tahmin de 9.33 şeklinde bir paylaşım oluşturmuştum. Burada 8.79 seviyesine de ayrıca atıfta bulunmuştum. İyimser senaryodan kastım aslında enflasyon oranı kadar bir yukarı yönlü eğilim gerçekleşmesi şeklindeydi. Tabii ki son hareketlerle birlikte biz zaten 8.48'leri test etmiş olduk. Bundan sonra tekrar test edilebilir mi? Tabii ki bundan sonraki süreçteki gündem maddelerine bakacağız ama ben tekrardan bu rakamlara ulaşabileceğimizi düşünüyorum. Burada iyimser tahmin ve ideal tahmin, kötümser tahmin. Ben kötümser tahmin olacağını düşünmüyorum. İdeal tahminimde hareket alanımın devam edeceğini düşünüyorum. Yani ben 8.79'lara doğru bir hareket alanının olabilme ihtimalini gündemde tutuyorum. Daha fazla yukarı yönlü bir reaksiyonu izlenir mi? Şu andan bunun cevabını vermek kolay değil. En azından bir çeyrek daha bunu görmek, hareketi incelemek gerekiyor. Yani yılın başında paylaştığım beklentimi dikkat ederseniz yılın ilk çeyreği tamamlandığı zaman paylaşıyorum. İkinci çeyrekte tamamlansın, tekrardan bir bu süreci değerlendirmiş oluruz ama 8.79.38, en azından 8.79 ideal beklentimde bir değişim yok. O zaman analizi paylaştığım zaman, yani o zamanki video çalışmamdaki grafik buydu. 7.35 civarlarındaydı dolar Türk lirası ve 6.89'lara kadar bir geri çekilme oldu. Orada ben ne demiştim teknik analiz anlamında? 7 ve 7.15 seviyesini temsil ediyordu baz almış olduğum ortalamalar. Bu ortalamaların altında aylık kapanış olmayacağını düşünüyorum demiştim. Hani sarkmalar olsa da aylık kapanışın olmayacağını düşünüyorum vurgusunu yapmıştım. Nitekim bu konuda yanılmadığımı görebiliyorum. Yeni grafiğimiz bu. Baktığımız zaman 6.89'a düşse de hareketli ortalamaların altında aylık kapanış yapmadı. Yeni aylık, yani Mart ayı mumuna da bakarsanız o ortalamalardan destek aldığını gösteriyor. Yani aslında yukarı yönlü beklentiler devam ediyor. Burada şunu söylemek gerekiyor. Hani biraz daha yakın döneme dikkate almanız açısından 7.89 seviyesi üzerinde mi altında mı Mart ayını kapatacağız? Buna bakacağız. Çünkü eşik eşik bölge bölge gitmek lazım. Eğer 7.89'un üzerinde aylık kapanış yapılırsa volatilite biraz artar ama 7.89'un altında bir aylık kapanış yaparsa o zaman ne olur? 7.90 ile 7.45 arasında bir stabil hareket izlenebilir. Ha bu arada özellikle üzerinde ısrarla duracağım husus şu: 8.58-8.72 bölgesine dikkat edin. Burası gerçekten çok kritik bir bölge. Üzerindeki aylık kapanış ciddi bir yukarı yönlü baskıyı gündeme taşır. Umuyoruz ki bu bölgenin üzerinde aylık kapanış gerçekleşmez. Yani psikolojik olarak bu bölgenin üzerindeki aylık kapanış çok daha farklı noktaları beklemediğimiz ya da telaffuz edemeyeceğimiz rakamları telaffuz edebilmemize imkan tanır. Şu an için bunu beklemiyorum. Ama fiyatlama reaksiyonlarını da yakinen takip etmekte fayda görüyorum diyebilirim. Gram altın tarafına gelelim. Gram altın 2021 açılış fiyatımız 457 seviyesindeydi. Tabii ki dolar Türk lirasında ilk etapta bir düşüş oldu. Ons altında özellikle düşüş dinamikleri dikkat çekti. Burada ons altın dinamiklerindeki fiyat değişimlerini güçlendirmiş oldu. Yani dolar Türk lirasına nazaran gram altındaki hareketler çok daha farklıydı. 457 civarında açılmıştı. Ne demiştik? İşte hem dolar Türk lirası ons altın beklentimizden hem de tarihsel görüntülere, istatistiki bilgilere baktığımızda işte 610 ile 617 lira bölgesine doğru bir hareket alanı olabilme ihtimalini aktarmıştık. Buradaki 407 lira seviyesinde açılan gram altın için baz almış olduğumuz grafik çalışması buydu. O zamanlar bu analizi, yani videoyu çalışmasını paylaşırken 441 civarlarındaydı. 427-437 bölgesi altında aylık kapanış beklemediğimi izah etmiştim. Burada tabii ki ons altındaki aşağı yönlü hareketler biraz dinamiği bozmuş oldu ve baktığımız zaman bir aylık kapanışı gerçekleşti. Bakın 8 yıldır, yani 2015 tarihinden beri devam eden, yani 6 yıldır düzeltiyorum, yukarı yönlü bir hareket var ve bu yukarı yönlü hareket tek bir aylık kapanışla birlikte tabii ki bozulabilecek kadar güçlü olmayacaktır. En azından ard arda 2 aylık kapanış olması lazım ki trend değişti diyebilelim. Ve dikkat ederseniz bu ortalamaların altındaki aylık kapanıştan sonra, yani Şubat ayındaki kapanıştan sonra Mart ayına dikkat ettiğimiz zaman tekrar ortalamaların içerisindeyiz. Şu anda bu grafiği aldığımda gram altın 445 civarlarındaydı. İlgili ortalamalar 427-447 bölgesinden geçiyor. Yani burada şuna dikkat edebiliriz. Sadece hareketli ortalama bazında konuştuğumuzda 427-447 bölgesinin üzerinde aylık kapanış devam ederse stratejide bir değişim yok. Ama 427-447 bölgesinin altında aylık kapanış yaparsa bu 2 ay üst üste Bu ortalamaların altında aylık kapanış olacak ki bu da algıyı bozar. Ons altını bu açıdan takip edeceğiz. Ama ben bu Şubat ayındaki harekete rağmen buradaki görüşümü değiştirmiyorum. Görüşümü devam ettiriyorum. Burada biraz daha yakın dönemi konuşacak olursak dediğim gibi 427-447 bölgesi üzerinde aylık kapanış ya da altında aylık kapanış diyorum. Biraz daha yakın dönemde 474 zirvesine bakacağız. 474'ün üzerinde de 563'lere kadar bir hareket alanı oluşabilme ihtimali söz konusu. Burada 610, 617 gibi rakamlar geçerliliğini yitirdi mi? Bu birazcık daha en uç senaryo olarak karşımıza çıktı. Yani burada benim rakamımı güncellemem gerekirse ben bu rakamımı 541-563 bölgesi olarak revize etmem gerekiyor. Çünkü ons altın dinamiklerinde benim beklemediğim hareketler olduğu için burada gram altını revize etmem gerekiyor. Şunu ben neden nasıl vazgeçerim gram altın tarafında? Öncelikle 427'nin altında aylık kapanış olacak. Daha sonra 395'leri, 383'leri kırması lazım. O zaman ben buradan vazgeçerim. Aksi takdirde gram altında yukarı yönlü reaksiyonların devam edebilme potansiyeli var. Yeni başlayanlar için 474'ün üzerindeki kalıcı hareket yukarı için önemli bir fırsat olacaktır. Eğer alt bölgelerden yakalanmıyorsa. Tabii 474'ü aştıktan sonra o noktada cesarete sahip olabilirler mi? Ayrı konu. Bu tamamen yatırımcıların risk yönetimiyle alakalı bir şey. Ama benim şu anki odaklandığım ve görmüş olduğum husus bana bu ortalamaların üzerinde aylık kapanış devam ettiği müddetçe senaryonun etkisini sürdüreceğini söylüyor. Henüz aylık kapanış rakamını görmedik. Sizler göreceksiniz. Bunu da bu şekilde canlı canlı değerlendirmiş olacaksınız. Ons altın dinamiklerine geldiğimizde 2021 yılına 1909 dolar seviyesinden başlamıştı. Burada kötümser senaryo 2040 demiştim. İyimser senaryo 2387, ideal senaryoda 2157 demişti ki 2157 beklentisi en azından mevcut süreçte hedeflenecek bir bölgeydi. Nitekim bu grafiği de o zaman paylaşmıştım. 1950 dolar seviyesindeydi o zamanlar ve 1689'un da önemli bir eşik noktası olduğunu aktarmıştık. Son 2 aylık, yani Ocak ayında paylaştığım için Aralık ve Ocak ayındaki hareketler 1763 üzerinde olduğu için dönüşüm başladığını düşünmüştüm. Ama altın fiyatındaki aşağı yönlü hareketler gerçekten benim beklentimin dışında gelişen senaryolarda. Tabii teknik seviyelerimin dışına çıkmadı. Ama Burada 1900'lerden, 1950'lerden bu bölgeye gelmesi tabii ki ister istemez hele ki kaldıraçlı piyasalarda çok daha dikkatli takip edilmesi gereken bir süreç. Peki senaryom değişti mi? Yani benim 2155 civarlarına doğru yeni bir hareket alanı olabilme düşüncem iptal oldu mu? Burada dinamiklerde bozulmalar olduğu için evet, burada 2155 gibi rakamlardan benim 2000 dolarlara doğru bir revize olduğunu söyleyebilirim. Yani şu anki 1725'ten baktığımız zaman da 2000 dolar seviyesine doğru bir hareket alanı bekliyorum. Ama bunun için şuna dikkat etmek lazım. İşte alt tarafta 1685, üst tarafta 1760. Bu iki seviye önemli. 1760 doların üzerinde aylık kapanış görürsek o zaman yukarı yönlü hareketler hızlanır. 1685'in altında aylık kapanış görürsek o zaman bu benim genel ons altın beklentimin geçersiz sayıldığı anlamına gelecektir. Yani 1760'ın üzerindeki aylık kapanış beklentimi destekler. 1685'in altındaki aylık kapanış benim artık bu ürüne alım taraflı güvenmememi sağlayacaktır. Buna da bu açıdan bakmakta fayda var. Tabii burada bir grafik daha paylaşmak istiyorum. Haftalık bir grafiğe baktığımda orada da dikkat edersiniz grafik anlamında hani 1825 seviyesinin üzerinde kalıcı bir reaksiyon olması lazım ki artık ons altında çok daha üst noktaları konuşabilelim. Yani baktığımız zaman da işte 1760 üzerindeki aylık kapanış ya da 1825'in üzerindeki haftalık kapanış takip edilecektir. Ya da 1655-1670 bölgesi altında haftalık kapanış ya da 1685'in altında aylık kapanışa odaklanmak gerekiyor. Ben yukarı yönlü reaksiyonların devam edebileceğini düşünüyorum. Bu sebeple de 2000 dolar seviyesine doğru bir revizem söz konusu. Altınla alakalı neden yukarı yönlü beklentim söz konusu? Şimdi burada enflasyon beklentisine ilişkin bir görüntüde altın fiyatı düşmüştü. Bakın, altın enflasyondan korunması gereken ya da korunulacak bir yatırım aracı diyoruz ya. Enflasyon arttığı için değil, enflasyon beklentisi arttığı için tahvil faiz oranındaki yukarı yönlü reaksiyonlar ABD tarafındaki algıyla altını düşürdü. Ama şu anki konjonktürde yeni dönemde enflasyonda yukarı yönlü reaksiyonların olabileceği hususu ve ek olarak da mevcut süreçteki yani tekniksel anlamdaki o dönüş birbirini destekleyecektir. Ek olarak da şu anda en basit Avrupa ve ABD borsalarının şu andaki seyri ve kurumların buradan %5, %10 daha yukarı çıkabilir beklentisi, yani daha üst noktaları telaffuz edilmiyor oluşu, işte burada Bitcoin tarafında zaten gerekli zirve bölgelerinin oluştuğu, evet yukarı yönlü çıkışlar devam edecek ama burada bir ons altın Kaldı. Hatta gümüşte Reddit'li hareketiyle birlikte 30 dolara kadar ulaşmıştı. Yani biz ons altında aslında çok iyi bir performans göremedik. Bu sebeple de mevcut pozisyonlanmalarda ons altın merkez bankaları öncülüğünde yukarı yönlü reaksiyonlar görebilir. Dünya Altın Konseyi'nin raporlarına da bu şekilde bakmak lazım. Ben burada artık ons altın tarafında yukarı yönlü reaksiyonları bekleyen taraftayım. İşte teknik anlamda hangi seviyeler güçlü, dikkat edilmesi gerekiyor. Zaten biraz önce de değinmiş oldum. Son olarak da gümüş tarafına değinecek olursak, gümüşte işte 2021 açılış fiyatı 26.69 seviyesindeydi. Kötümser senaryoda 31, ideal tahminde 33, iyimser tahminde 39 olarak paylaşmış. Yani 31 dolar ve üzerindeki beklentimi sizlere aktarmıştım. İdeal olarak 33 dolar beklentimi konuşmuştum. Burada zaten endüstriyel süreç, yani sanayinin yeni dönemde daha fazla revaçta olacağı gümüşü altından daha popüler yapmasına imkan tanıdı. Altın gümüş rasyosunda da zaten düşüşleri görüyoruz. O zamanki gümüşü analiz ederken 27.08 seviyesindeydi. Baktığımız zaman da grafiklerde bu yukarı yönlü hareketler devam etmesi bekleniyordu. Nitekim de zaten bu yukarı yönlü hareketler etkisini hissettirmiş oldu. Yani düzeltiyorum, bu yeni bir grafik çalışması. Yani eski grafik ama mevcut süreci gösteren bir grafik. Zaten biraz sonra yenisini de görmüş olacaksınız. Ortalamalara baktığımız zaman da, yani baz almış olduğumuz ortalamalara baktığımız zaman da yukarı yönlü reaksiyonlar devam ediyor. İşte bakın 29.85, yani yuvarlak hesap 30 dolara ulaştıktan sonra bir baskı gördü. Tekrar geldi. Tekrar baskı gördü hesabı. Yine değişen bir şey oldu mu? Senaryoda değişen bir şey olmadı. 31 dolar, 33 dolar gibi rakamlar hala gündemimizde bu bölgelere doğru hareket alanı olabilme ihtimali söz konusu. Tabii ki bu geri çekilmelere şaşırmamak lazım. 30 dolara ulaştıktan sonraki hareket alanı zaten bir tepki hareketi ama bu tepkinin sona erip tekrar yukarı yönlü bir reaksiyon gerçekleşme ihtimali var. İşte bu noktada şu anda paylaşacağım grafik size biraz daha referans olacaktır. Burada 23.50 seviyesi 55 haftalık üstel hareketli ortalamadan geçiyor. Ben bu ortalamanın üzerinde hareketlerine devam edeceğini düşünüyorum. Bu sebeple de düşüşlerin sınırlı kalabileceğini düşünenlerdenim. Analizi, yani bu grafiği kaydettiğim zaman 24.98 civarlarındaydı. Ortalamaya baktığımızda ortalamaya ulaşmadan dönüş kaydediyor. En son 24.35 destek noktasına ulaştı. Bu sebeple de gümüş tarafında yukarı yönlü bir hareket devam edebilme ihtimalini kuvvetli olduğunu düşünüyorum. Ne zaman 23.50'nin altında haftalık kapanış yapar, o zaman bakın buradaki ortalama, yani 19.37'ye doğru bir hareket alanı oluşabilir vurgusunu yapabilirim.
Genel çerçevede sizlere 2021 yılına ilişkin beklentilerimi bu şekilde izah etmiş oldum. En azından 3 ay sonra beklentilerimde bir revize oldu mu olmadı mı buna bakacağız. Özellikle yurt içi tarafta dolar Türk lirası ve gram altın tarafındaki beklentilerimdeki mevcut süreci aktardım. Tabii Merkez Bankası Başkanı'nın değişimiyle birlikte burada yabancı tarafındaki algıyı da görebiliyoruz. İşte yeni dönemde Türkiye-ABD ilişkileri, Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri, makroekonomik bozulmalar ve Merkez Bankası'nın faiz konusunda neler yapılabileceği, işte dolar Türk lirası ve gram altında çok üst noktalara ya da belli bir stabilde mi gidecek sorusunun cevabını verebilmemiz açısından da önemli olacaktır. 3 ay sonra yani Haziran sonunda ya da Temmuz başında sizlere yine bu çalışmalarımla alakalı güncelleme var mı yok mu, nelerdir 2021 sonu beklentilerim, bunları da güncelleyecek halde paylaşacağım. Ama sizden ricam sadece buna bakarak kararlar almayınız. Ben sizlere bakış açımı yansıtmaya çalışıyorum. Hiçbir şekilde geleceğe yönelik şu olacaktır, bu olacaktır şeklinde bir kesinlik vermiyorum. Zaten böyle kesinlik veren varsa uzaklaşın oradan. Ben de böyle bir şey söylersem benden de uzaklaşın. Sadece size yol göstermek için bu bilgileri paylaşıyor oldum. Kendinize iyi bakın. Huzurlu bir hafta sonu diliyorum.